Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bazen hayat en sevdiklerimizle bizi zorlu sınavlara tabi tutar. Yuvanızdan bir uzaklaşma, bir ayrılık yaşadıysanız ve kalbinizdeki insanı geri istiyorsanız, nesillerdir kulaktan kulağa aktarılan kadim bir bilgiyi paylaşmak için buradayız. Bugün sizlere evini ve eşini terk eden adamı geri getirme niyetiyle yapılan, tecrübe edilmiş olduğu söylenen özel bir uygulamayı anlatacağız. Bu uygulama, niyetin ve inancın gücünü temel alır. Hazırsanız adımları birlikte takip edelim. Öncelikle ihtiyacımız olanlar bir adet ceviz ve temiz bir kağıt. Manevi bir çalışma yapacağınız için sakin ve sessiz bir ortamda olmanız, niyetinize odaklanmanıza yardımcı olacaktır. Şimdi size göstereceğimiz bu özel vefki temiz bir kağıdın üzerine yazın. Bu vefk, bu çalışmanın kilit noktasıdır. Yazarken tüm kalbinizle, sevdiğiniz kişinin hayırla ve güzellikle yuvasına dönmesine niyet edin. Unutmayın, niyetiniz ne kadar saf ve güçlüyse, çalışmanız o kadar etkili olur. Yazma işlemi bittikten sonra, elinizdeki cevizi dikkatlice kırıp içini tamamen boşaltın. Elimizde sadece cevizin iki boş kabuğu kalmalı. Ardından, üzerine vefki yazdığınız kağıdı özenle katlayarak bu boş cevizin içine yerleştirin. Şimdi, cevizin kabuklarını tekrar birleştirip kapatın. Sanki hiç açılmamış gibi görünmesi için bir yapıştırıcıdan yardım alabilirsiniz. Hazırladığınız bu tılsımlı cevizi eşinizin veya partnerinizin daha önce yatmış olduğu odanın kimsenin göremeyeceği ve dokunamayacağı bir yerine, örneğin bir dolabın üzerine veya bir yatağın altına gizleyin. Bu kadim yöntemin, inançla yapıldığında yuvasından ayrılan kişiyi geri döndürdüğü tecrübe edilmiştir. Sabırla ve inançla bekleyin. Unutmayın, en büyük güç kalpten gelen samimi niyettir. Bu bilgiyi faydalı bulduysanız, videomuzu beğenmeyi ve benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi ve tecrübelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Sevgi ve ışıkla kalın.